Bugün sizlerle bir arkadaşımla Block Dash oynuyoruz. Ve sadece muz kabuğu özelliği var. Benim özelliklerime bakın. Evet. Bu özelliklerden en çok şununla, şunu killedim. Muz kabuğuyla hiç kilim olmadı. Şu tokat. <laughs> Ve daha yeni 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 olan bir arkadaşım. Hem ben görünmezlik özelliğini neden aldım <laughs> şunu? Vuracağım vallahi şimdi. Oha. Bak mı oldu? Benim ekranda mı öyle gözüktü? Sizinkinde gözüktü. Neyse şuna bas. <laughs> Dalga geçiyorum bildiğin. Hop. Evet, clutch'a kaldı. Oha, attı lan clutch. Ben bunda pek başarılı değilim ve <laughs> yenildim. Neyse, devam ediyoruz. Zaten bir tur değil, birkaç tur yapacağız. Heh, geldi sonunda. Bu sürekli neden buz kabuğu attığımı anlamadı. Anlamadım. Bütün bütün özellikleri bütün özellikleri kapatsam anlardı sanırım V S olmadığını, kardeş kardeşi olduğunu. Tövbe Allah. <laughs> Muz kabuğu attı. Oo! Oğlum V S değil bu. V S olmadığı halde yapıyor. Biz yap biz neden yapmayalım? Hadi ya. <laughs> Evet, dalgamızı geçtik. <laughs> Oha, kendim. Bu arkadaşla birlikte kendimi de patlattım. Wow. Oğlum gel ya. <laughs> Yine şu içinden geçme taktiği. Allah. <laughs> Ben dikenle dalga Allah! Kendimi patlattım.
<laughs> Tamam tamam gel gel. Allah. Oha. Geldi neyse ki. V S değil. V S değil bu. Dur dalga geçme. Yapma onu. Hoyop. Lan ne yapıyorsun? Oha lan. Helal olsun. Gerçekten. Neyse.
Helal olsun sana, helal olsun.
Neyse. Allah. Hadi gel. Hadi clutch. Attı. <laughs> Ben şuradan uçar. Uçar kaçar. Hop. Hah. Ama bir şey diyeyim. Bu videoyu izliyorsan gerçekten iyi bir oyuncusun.
Hı. Bunda mı oynayacağım?
<laughs> Evet. Ama benim bir sorum var Stumble Guys'a. Ya neden şu blokları kırdıktan sonra yavaşlıyoruz yani? Neyse geldi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet burada. <laughs> Ne yapıyorum ben? Clutch. Oha. En iyi, en kolay win oldu benim için. Sen clutch atarak dalga mı geçiyorsun yoksa bana mı öyle geldi? Neyse devam ediyoruz. Tekrar oyna. Şunu davet et. Geldi. <laughs> Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ve zor. Eğer şu dalga geçmeler de twerk olsaydı mutlaka alırdım.
O hem dalga geçiyor. Hop. Hem de hem de muz atıyor. <laughs> Oğlum sen, senden böyle hızlanırız. Oğlum özelliğim özellik atamadım. Al. Al bakalım sana. Senin muzun varsa benim benim de bundan var. Evet arkadaşlar, e, şu efekti de ben pek bilmiyorum.
Mete sen niye hiç gülmedin resme?
Ben görünmezim arkadaşlar ve bum. Zaten görünmezlik bir süre sonra gidiyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Şişko karakter. Neyse hemen. Ee, oğlum geçsene şuradan. <laughs> Bak ya. Ben yolumu bulurum. Merak etme diyor. Da şu efekt ne? Efekt ne? A F K iken çekiyor bildiğin, çekiyor. Oha muz attı. Zaten zaten atınca vardı. Neyse devam ediyoruz. Evet. <laughs> Iskaladın.
Anneciğim resim çekilirken niye gülmedin yavrum?
Iskaladın ar- Iskaladı arkadaşlar ve bum. Oğlum. Allah. Evet. Şu diken yüzünden gittim ya.
Mete resim çekilirken niye gülmedin?
Zaten zaten öyle.
Mete.
Neyse devam ediyoruz.
Resim... Ha.
Hmm. Ben şuraya geç. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne bu, sinema mı? Sinema mı?
Hmm.
Sinema bileti falan mı verdiler?
Hmm. Devam ediyoruz. Ben ben bu açılışı geç. Neyse üç iki bir. Boom. Sana yumruk atayım mı?
Ne bu?
Oğlum al şunu. Al sana şaka. Şaka. <laughs> Videonun başlığını koyacak olsam vallahi şöyle koyardım. Kankamla parti fakat fakat sekizinci dakikada mü mükemmel şaka. Hem bu heh, sonunda katıldı.
Evet. Böyle yapardım. sekizinci dakikada mükemmel şaka. Yumruk yumrukla vur, vur kaç. Sonra gelemedi. <laughs> Kılaça kaldı. Fakat kılaçı da atamadı. Mü mükemmel şaka yaptım. Paha biçilemez bir şaka bu. Oha! <laughs> Oğlum senin muzun varsa benim de neyden var biliyor musun? Bundan. <laughs> Bak muz atıp duruyor ya. Bak şuna. <laughs> Yumruk. Oha! Nasıl yaptı lan onu? Kaç bakayım. <laughs> Oğlum, oğlum. Buz versus Buz versus benim diğer özellik. Hem muz özelliği hiç pek kullanışlı değil. Hem kirlemek de biraz imkansız da imkansız olabilir, imkansız gibi bir şey yani. Al. İçinden geç. Bum. Geçemedim. Hop. Bum. Allah. Geçe. Hadi muz at. <laughs> Muz at da göreyim. Muz at da göreyim. Oha. Oh. <laughs> Aslında ben bu özelliği savaşmaya değil de e, bak yani gitti. Çok fena gitti dikene oğlum. Lan kendisini feda etti resmen. Fedakar dost. Fedakar dost ya. Oğlum benim bu özelliğim kırmıyor mu? Neyse davet edelim bunu. Davet. Oğlum gelmiyor hala. Herhalde söyleniyor. Ya da çıkacak. Heh, geldi sonunda. Neyse. E, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada e, bu arada e, size bir şey diyeyim. Şöyle. Şöyle vereyim size. <laughs> Oha!
<laughs> Oha lan. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim. Heh. Şimdi eğer bu videoyu bu videoya beş yüz iz, beş yüz izlenme gelirse birlikte bir kulüp kuracağız. Ve bu kulüpte sadece parti yapacağız. Fakat çok kişilik, kişilik, dört kişilik, beş kişilik, altı kişilik falan değil. on altı kişi, kişilik, yirmi kişilik partiler gibi olacak bu. Hiç hiç bu kadar sayıda parti gördünüz mü? Hayır. Ben ben size ben size söylerim. Fedakar dost. Neyse. Hadi boom. Ve glaç. Glaç at, glaç atamadım fakat bulaç attım. Sütlaç attım daha doğrusu. <laughs> Uf. Oha. Uç oğlum bunu. Hoppala. Bum. Me mega patlama. Oha. Töp lan üstüme çıktı ya. <laughs> Bak ya. Neyse kazandı işte, gördüm. Neyse. Bu videonun sonuna gelmedik. Bu yirmi dakikalık video. Fakat arkadaşlar V S olduğunu anladığıma göre hadi bakalım bütün bunları bütün bunlar bütün bu özellikler de değil. Görünmezlik hiçbir işe yaramıyor. Bu iki bu iki özellikle onu yok edelim. Bu videoda daha altı dakika daha vardır. Lütfen kalın. Devam ediyoruz. Oo, oo. Ha şöyle. Dur.
E. E. Bu taktik gitmiş ya. Ha. Uçuyorum lan. Oğlum. Gel. Gel. Hop. Bum. Al bakalım oğlum şunu. Gel V S'ye gel. Oğlum. Gel lan gel. Buz kabuğu özelliği yapamazsın sen. <laughs> Oha. Ben orada diken dikenle uçarken bunun yaşadığı duruma bak. Dikenle glitch yaptım resmen. Bazen dikenin içinden de geçiliyor ya. Biliyorsunuz siz onu. Bir anda ileriye boom diye uçuyorsunuz yani. O hissiyatı bilirsiniz. Zaten. Fakat şimdi şöyle. Dikenler. Dikenleri yani neyse. Neyse. Fakat fakat e, daha bunları öğrenemezsiniz. Çünkü bu bütün video toplam, toplam like'ı on like değil. Bakın cimrilik yapmıyorum ben. Sadece bütün videoların toplam like'ı. Yani bütün videoların like'layacağız. Oğlum. Oh. İyi. Oğlum internet bağlantısı ben de. Aa, böyle şey bilmiyorum ben. Oha. Adam kafama uçtu kafama. Neyse. Hop. <laughs> Oğlum muzu at sen. Muz at. Hadi muz at. Bak muz yolladı. <laughs> Kendimi yine zortlattım. Oo. Like atacak bu. Hmm. Clutch atacak. Hop. Bu. Allah kendimi patlattım ya. Oğlum bu. Oğlum niye? Al sana. Al sana muz rutini. Muz kabuğu atmadan duramıyor ya. Neyse ben şunu iyiye kullanayım. Götüye değil. Allah! Tamam. Allahu Ekber. Oğlum sonsuz glitch. Bildiğim nefret ediyorum ya bu iş. Bu bu iş dikende yaşadığımdan. Gerçekten sürekli takılıyorsun dikene. Olan oluyor. Neyse. Neyse arkadaşlar. Gerçekten Ama arkadaşlar siz izin tamam. Ay geldi. İptal et. Oyna. Evet. Ben size şöyle bir şey diyeceğim. Şöyle. On like olmasın, olsun olmasın. Neyse. Ben şey yapayım dedim. Ben siz de bu. Ben sizlere Stumble Guys'ta sevilmeyen şeyler serisini yap yapacağım. <laughs> Al bakalım, al sana ez, çerez, mayonez. Oh! Patladı her şey. Hadi. Oh. Hı. Oh. Oh! Oh. Clutch. Clutch'ını at. At. Clutch atmadı bile. Ben neden clutch, clutch atacak diye şey yapıyorum. Patla. Catla da batla. Adam ol. Oo. O ne? Oha yani. <laughs> Oğlum az önce ne yaşadım ben? Çüş yani. Neyse bu videonun sonuna geldik. Eğer başka böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.